Güneşin en güzel doğup en güzel battığı yer olan çiğ köftenin başkenti Adıyaman'dan merhabalar. Ben Ubeydullah Has. bin dokuz yüz doksan dokuz ADIYAMAN doğumluyum. ADIYAMAN Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi üçüncü sınıf öğrencisiyim. iki bin on beş yılından beri ADIYAMAN GençlikMerkezi gönüllüsüyüm. iki bin yirmi iki yılı itibariyle de gönüllü gençlik lideri olmaya hak kazandım. GençlikMerkezi bünyesinde yürütülen sosyal, kültürel ve aynı zamanda sporsal anlamda birçok faaliyette yer aldım. Merkezim her yerde ile köy okullarında çocukları sevindirecek, yüzlerinde tebessüm oluşturacak faaliyetlerde bulundum. Köy okullarında kitap ihtiyacı olan kardeşlerime kitap temininde bulundum ve birçok kitap okuma halkalarının koordinasyonunu sağladım. Sosyal uyum ve gençlik katılım projesi kapsamında yürütülen faaliyetler aracılığıyla muhacir kardeşlerimizin gönüllerine dokunup yüzlerinde tebessüme sebep oldum. Çaya geliyoruz faaliyetleriyle çalınmayan kapıları çalıp hoş muhabbetlerde bulundum. Yetim gülerse dünya güler sözüyle sevgi evlerinde bulunan kardeşlerimizle gönül bağımızı arttıracak birçok sosyal ve kültürel faaliyetlerde bulundum. Pandemi sürecinde Genç Kızılay Gönüllüsü olarak ADIYAMAN Valiliği'nin koordinesinde Vefa Sosyal Destek ekibinde görev aldım. iki bin yirmi bir AFAD eğitim yılında tüm eğitimlerimi tamamlayarak iki bin yirmi iki tatbikat yılında çeşitli tatbikatlara katılmaktayım. İyi yetiştirilmiş gençlik geleceğin teminatıdır sözünü benimseyerek girdiğim bu yolda Sayın Cumhurbaşkanımız ve bakanlarımızın bilgi ve tecrübelerine dayanarak daha iyi bir gelecek için elimden geleni yapacağıma ve Adıyaman'ı layığıyla temsil edeceğime inanıyorum. Birliğin, beraberliğin, kutlu emanetin, milli mücadelenin bitmeyen yolculuğunda ben de varım.